Evet, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Ayağı Kafası, Aa, Ayağı Kafası dedim. Anlarım depreşte. Serhat kanalından Serhat. Evet. Çok güzel bir şey oldu. Evet. Size yeni bir seriyle karşılıyorum. Warband. Tabii ki de millet Bannerlord'a geçti, bitirdi. Ben hala Warband'dayım. Neyse, bu da bir şeydir. Bir yerden başlamak lazım. Evet, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyorum. Warband inşallah devamı gelir. Geçenlerde bitiremedim. Geçen senelerde. Merak etmeyin, bu yeni seri şey bitmedi Mafya 2. Düldül merak etmiyor. Aynı bölüme geleyim, hemen devam edeceğim. Bir bölüm falan kaldı. Evet, hemen başlayalım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben soracak olursanız iyiyim. Yeni bilgisayar aldım, yeni sistem şu bu falan derken İnşallah bu sefer daha iyi renderlarım. Bir de interneti değiştirirsem daha hızlı video atarım. Şimdiki yavaş. Günde bir video, belki iki video gelir. Kanalım çalınmıştı işte. Herkesin başına geldiği gibi. Küçük 10 yaşında bir tane çocuk tarafından ele geçirilmiş. Neyse, şu anda cezasını çekti zaten. Interpol tarafından alındı. Neyse, konumuz o değil. Şimdi oyunumuza dönelim. Şaka yaptım tabii ki de, kardeşim var. Neyse, şimdi karakterimizi seçelim. Erkek nasıl olsun? Mesela savaşçı olsun. Bozkır çocuğu olsun. Şövalye silahları ve kişisel intikam. Kaybetmeden çıkma hakkımız olsun. Güce verelim. Zekaya da verelim. Bilerek saldırı ağırlıklı gidiyorum ki bir de esir yönetimi de alalım. İleride çok işimize yarar. Hızlı seviye kasarız. Ondan sonra veririz. Ha, bunu Ercan demek istiyorum. Çok sevdiğim bir abonem. Adı, videonun başlığı Ercan'ın maceraları. Birazcık ona benzetelim. Ercan tam olarak buna benzemese de buna yakın. Ercan nereli? Dur. Ercan'a ithafen olsun bu bölüm. Ha. Nereli? Ercan birazcık batı tarafında kalıyor. Yani Ercan tam bir Saranitli ya. Saranitli. Ercan tam bir Arap. Buradan ona selam olsun. Kocaman bir seri başlattık. Ercan'ın maceraları bölüm 1. Bakalım başımıza ne gelecek. Aha. Oha mübarek. Ne vurdun? Çüş. 35 vuran ne? Mübarek 35 vurdu. Oha oha.
Neyse bunları şeyleri falan ya da alalım. 100 dinar 100 dinar. Bakalım ne kadarımız var. 170 dinar. Güzel. 90. Neyse. Saranit'te almayacağım. Çünkü Saranit birliklerini sevmiyorum. Nord tarafına gidip oradan okçu kasmayı ve yağmacıları öldürmeyi planlıyorum. Oo kardeş sakin. Ya ya alamayız. Tek başımıza olduğumuz için hız avantajımız var. Şimdi şöyle yapmayı planlıyorum. Nord köylerine gidip oradan adam alıp 3-5 çapulcu tokatladıktan sonra okçu yapıp buradaki yağmacıları öldürmeyi planlıyorum. Ha, oğlum şom ağzımı açtım var ya. Neyse. Planım o. Yağmacıları öldürüp para ve zırh kasıp onları satıp iyi bir gelir kaynağı oluşturduktan sonra askerleri toplayıp bir kale savaşına gideceğiz. Tabii ki de ayrı bir kral değil, kendi krallığımızı kurarak. Bunun için bayağı bir uzun süreç çünkü ekonomi olarak altyapımızı yaparsak videoda sıkıntı çekmeyiz. Bunlardan abi kolsuzluk var ya, başa bela oynamaya oynamaya. Karakter iyi vuruyor da oynamadığım için bayağı bir kolsuzluk var bende. Açılırız bir iki bölüme. Hadi koş evlat. Tamam bir kişi. Bak işte dediğim buydu. Normalde vermesek 2 saat hasarla uğraşacaktık. Böyle hem adamları seri öldürüyoruz. Hem de hızlı XP kasarız. Yalnız at ölürse biz de ölürüz. Tamam ya, bir iki kişi kaldı zaten. Onlar da fazla bela olmaz. Hop. Hoppa. Tamam. Çapulcu elden tarafından öldürüldü. Güzel. İlk zaferimizi aldık. Şimdi 21-24. Gerek yok. 4. Şunu alalım. Yalnız biz de haydut gibi olduk da neyse. Şövalye falan almayacağım çünkü çok para yerler. Şunları hemen bir satalım, elimizden çıkartalım. Seri bir şekilde hemen hızlıca. Para kasalım şimdi. Aslında okta gitmeyi planlıyorum da. 560 lira. Yok ya, çok pahalı.
Bakalım. Burada da pahalı. Boş ver. Aslında bir taktik vardı. Hala işe yarıyor mu? Bir dakika. 10, 10, 10. 31 dinar. Buraya geldik. Evet. 97 dinar. Yok, kusura bakmayın. Birazcık seri para kasacağım ama. Pardon. Yanlışlıkla. Şuradan şöyle. Aa bak burada daha ucuzmuş. Şimdi 92. Ver. 105 dinar. Tereyağına kadar 154 lira. 300 dinar falan gitti yaklaşık ya. Oo. İyi para, iyi para. Güzel. Aklınızda bulunsun bu köylerden, Dihrim şehri etrafındaki köylerden bir şeyler alırsanız bak 3 şeye aldık. Tuzu almayalım. Tuzu almayalım. Çok iyi paralara satılıyor. Mesela 28. Niye düştü derseniz çünkü adam elinde fazla olduğu için daha düşük miktarı alıyor. Mesela 6 dinar gitti 57 dinar. 51 dinar kar. Güzel. Bu para bize şimdilik yeter. Mecnun köyüne gidelim. 6 kişi. Güzel. Çapulcuları öldürelim hemen. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Adamları bekleyelim şöyle. Yüksek ihtimalle çapulcular alır bunları. Çünkü 6 kişi tecrübesiz adam bunlar. Ben gidip dikkat dağıtır 3-5 kişiyle alırsam rahatça adamlarım seviye kasar. Oo, taş gelmesin, taş gelmesin. Tamam, ben dikkatini dağıtayım bunların. Gel abi, gel abi, gel abi. Hop. Bol aksiyonlu bir bölüm. Yapıştır. Abi vurmadı. Lan ata sen. Abi al. Bahsettiğim buydu işte. Adam tek başına dalıyor. Güzel. En azından bayıldı. Hop. Tamam. Bundan sonraları alır zaten. Bir şunu alalım. Alamadık. Neyse. Tamam. Onu da siz alın artık. Aslanım öldür hadi. Adamsın. Bir ölümüz var. Bir de yaralımız var. Olsun. Ya belliydi zaten. 14, 13 hemen değiştirelim. Palaya gerek yok. Başlık 6. Hemen şunlara 100 dinar. Oh mis. Güzel. 3 tane avcı. Bu ikisini de yaya yapalım. Okçuları korusun ve benim yanımda saldırsınlar. Biraz daha adam alalım. Çünkü bunlar bize yetmez. Bir kişi.
3 kişi. 10 kişi yeter mi şimdilik? Biraz daha adam alalım. Kendimizi garantiye almış alalım. Hemen 6 kişi. Yeter. Evet, bu bölüm biraz daha hızlı ilerledik. Güzel. Şimdi küçük çaplı bir yağmacı bulabilir miyiz acaba? Şimdi buralarda fazla girmek istemiyorum çünkü çok güçlüler. Acayip güçlüler. Aslında biz... Aa, al işte bak bundan bahsediyordum. Kaç abi? Yok gelemeyiz abi buraya, daha seviyemiz yeterli değil. O zaman tundra haydutlarını vuralım. Şöyle sağda solda bazen çıkıyorlar. Hah, gördüm mesela birini. Deniz, aa bak mesela onlar bize kafa attı. Eğer alırsak ana bundan cirdi okurar. Eğer alırsak efsane bir şey olacak. Bol zaferli bir bölüm. Abi şu kalkanı da çek. Heh. Ben abi eyvah, o oklardan kaçmamız lazım bizim. Kaç. Abi öldük ya. Oha oha. Şu okçuları belki uzaklaştırsam. Abi yok. Mümkünatı yok. Öldük. Abi hadi ya. Ya abi yok, öldük ya. Ben ne akla hizmet aldıysam. Aynen abi, bana fokus, bana fokus, bana fokus. Bana fokus. Abi net öldük ya. Net öldük. Bari ben ölmeyeyim. Hayvan oğlu hayvan. Anasına sövmüşüm gibi saldırıyor. Abi 7 kişi. Öldür. Topuklayacağız direkt. 6 kişiyi. Hadi. Hadi abi 7'ye 5, 7'ye 5. Abi öldük ki ya. Şu okçular var ya acayip canımızı sıktı. Abi o okçular olmasaydı var ya. Güzel. Geçmiş olsun. Abi ya. 62 dinar neyse. Yapacak bir şey yok. Neyse küllerimizden yeniden doğacağız artık. Yapacak bir şey yok. Dalalım mı lan? Ama dalamayız ya, yok. Biraz daha ilerleyelim. Şu şehre kaçalım mı? Yakalarlar bizi.
Oho. Kaç. Buradan var ya bir an önce toplamamız lazım. Talimin North diyesi. Öldürürler yoksa bizi. Durun, pardon. Şuradan da adamımızı alalım. Hemen kimse gelmiyor. Doğal olarak. Neyse. Evet arkadaşlar, benden bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.